Toplantımızın açılış konuşmasını yapmak için Süleymanpaşa İlçe Başkanımız Ali Engin'e veriyorum sözü.
İl Başkanım, milletvekilim, misafir belediye başkanlarımız, değerli basınımız ve çok sevgili Cumhuriyet Halk Partili ailem. Volkan Nallar Başkanımızın aday adaylığı açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Yaklaşık üç ay önce seçim süreçlerimiz başladı. Mahalle delegeleri, ilçe seçimi, il başkanlığı seçimi ve en son büyük kurultayla seçim programımızı tamamlamış bulunuyoruz. Yeni seçilen Genel Başkanımız Özgür Özel'e başarılar diliyoruz. Onun önderliğinde güzel zaferler kazanmak için hep birlikte mücadele edeceğiz. Önceki dönem Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na da vermiş olduğu emekler, göstermiş olduğu e, bütün her şey için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki hayatlarına başarılar diliyorum. Aday adaylığı süreçlerimiz devam ediyor. Ben bugün çok güzel bir kalabalık görüyorum. Bu aday adaylığı e, basın açıklamasından çok belediyeyi aldığımızın heyecanını gösteren bir şeydir. Bunu bütün aday adaylarımız için söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki heyecan artarak devam ettiğini görüyorum. Çok mutluyum. Volkan Başkanımızla beraber e, il başkanlığı yaptığı dönemde beraber güzel işler yaptık. E, malum deprem, e, çok büyük felaket yaşadık. O deprem felaketindeki emekleri, vermiş olduğu, göstermiş olduğu şeyler için kendisine buradan teşekkür ediyorum. E, seçimle ilgili, seçimle ilgili de büyük mücadeleler verdik. Görevini layığıyla yapmıştır. Çıkmış olduğu bu yolda da kendisine başarılar diliyorum. Partimiz adına, şehrimiz adına hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanıma teşekkür ederim konuşmalar için. Şimdi gençlik kollarından bugüne gelmiş ve Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinde il başkanlığı yapmış İl Başkanımız Özgür Taşmerdiven'e veriyorum mikrofonu.
Ayağa kalkarak konuşayım. Ee, kıymetli milletvekilim, Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, kıymetli belediye başkanları, değerli basın mensupları ve beraber yol yürümekten onur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi ailem, hepiniz hoş geldiniz.
Bugün tüm bu olumsuz hava koşullarına rağmen e, bu büyük kalabalıkla, bu büyük heyecanla karşılaşmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu heyecan Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde yerelde iktidar olacağının en kuvvetli göstergesidir. Hep beraber otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde on iki belediyemizi de alarak iki bin on dörtte elde ettiğimiz başarıyı tekrarlayacağız. Bundan hiçbir şüphem yok. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Bir, birkaç cümle de e, başkanıma tabii söylemek istiyorum. Volkan Başkanım için e, söyleyecek çok cümle var. Ama ben e, bunu kısaca özetleyeceğim. Çocukluğum, gençliğim, bugün de partimizle beraber onurla mücadele ettiğim değerli yol arkadaşıma çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. Her şey gönlünce olsun.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Evet, şimdi geldik o ana. Kimileri için Volkan kardeşi, kimileri için Volkan abisi, kimileri için yoldaş, kimileri için arkadaş. Eşi için aşk, Cumhuriyet Halk Partisi sevda. Süleymanpaşa Belediye Başkan aday adayımız Volkan Nallar.
Önce Özgür sonra Koray bir heyecan yaptırdınız bana. Yine yazılar önümde ama biraz heyecanlandım herhalde. Sevgili Cumhuriyet Halk Partisi ailem, değerli Süleymanpaşalılar ve basınımızın güzide temsilcileri. Süleymanpaşa Belediye Başkanlığı aday adaylık açıklamama hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Havasını soluduğum, suyunu içtiğim ve evlatlarımın doğduğu en büyük sevdam Süleymanpaşa'ya hizmet etmek için aday olduk. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin en genç il başkanlığını yaptık. Görevimizi başarılı şekilde tamamlayarak yeni genç bir arkadaşımıza il başkanlığımızı devir ettik.
Bu şehri genciyle, kadınıyla, yaşlısıyla, engellisiyle ve çocuklarımız dahil olmak üzere tüm paydaşlarımız ile ortak akılla yönetmek ve tüm kesimlere eşit hizmet götürebileceğimize inandığımız için aday olduk. Ben Volkan Nallar olarak bu yolculuğa çıkmıyorum. Birlikten kuvvet doğar sözünü her daim kendine şiar edinmiş biri olarak biz diyerek, yani tüm tüm, tüm Süleymanpaşalı yurttaşlarımız ile birlikte çıkıyoruz. İl başkanlığım sürecinde gerek deprem anından hemen sonra gerek Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği genel seçimlerinde çalışmalarımızla hem Süleymanpaşalı hem de Tekirdağlı yurttaşlarımızın övgüsünü kazandığımıza inanıyorum. Bu süreçte söz verdiğimiz gibi sıkmadık el, çalmadık kapı kalmadı çok şükür. Geçmiş zamanlarda Tekirdağspor'un hem eski profesyonel oyuncusu olarak hem de profesyonel olarak başkanlık yaptığım süreçte Tekirdağ bir hizmetimi ödediğimi düşünüyorum. Esnaflığım sürecinde Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığımda hiçbir yurttaşımızı aç ve açıkta bırakmadık. Elimiz yettiğince, gücümüz el verdiğince her yurttaşımıza dokunduk ve dokunmaya devam edeceğiz. Çıktığımız yolun zor olduğunu biliyoruz. Ama sevdam olan Süleymanpaşa'nın kaybettiği beş yılı tekrar hep birlikte geri alacağız. iki yüz elli bir bin beş yüz seksen yurttaşımızın istek ve beklentilerini çok iyi biliyoruz. Süleymanpaşa Belediye Başkanı olduğumuzda meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız ve ben Süleymanpaşa'da önemli konularda yurttaşlarımız ile birlikte hep birlikte ortak akılla karar vereceğiz. Belediyemizde başkanlık kapıları olmayacak. Çünkü biz makamlara değil, Süleymanpaşa'mızı kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız ve en önemlisi çocuklarımız ile birlikte alanlarda yöneteceğiz. Size burada şeref ve namus sözü veriyorum. Kapılar kimseye kapalı kalmayacak. Aşağıda güvenlik görevlileri yukarı randevunuz var mı demeyecek. Herkes kendi evine girdiği gibi rahat bir şekilde kapıdan içeri girecek. Bunun için de söz veriyorum herkese. Son sözüm Cumhuriyet Halk Partisi aileme. Tekrar söylemek isterim. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin en genç il başkanı olarak beni seçen yoldaşlarıma tekrar sonsuz teşekkür ediyorum. Ben değil, biz diyerek yola çıkıyoruz. Haydi Cumhuriyet Halk Partisi, Halk Partili ailem. Yaptık, yine yapacağız. En büyük sevdam Süleymanpaşa. Vira Bismillah. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.
Teşekkür ediyorum. Böyle kağıtlara yazılıp okumaya alışık değilim. İl başkanlığı ilk konuşmamdan beri aynı şeyi tekrarlıyorum ama yine de hazırlık yaptıkları için kağıtları okuyorum, kusura bakmayın. Böyle atladıklarım olduysa burada sayın vekilim var. Nurten Yontar vekilim, geçmiş dönem vekillerim burada, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanlarım, gençlik kolları başkanlarım, partimizde geçmiş dönemde meclis üyeliği yapmış değerli büyüklerim. Burada herkes burada. Anacığım burada, babacığım burada, eşim burada, çocuklarım burada. Deva Partisi İl Başkanı kuzenim Hasan Çebi burada. Diğer siyasi partilerin de temsilcilerinden arkadaşlarımız var. İlçe başkanımız, ilçe başkanımız burada. Belediye başkanlarım, değerli yol arkadaşlarım, benim burada mikrofonda konuşmama vesile olan abilerim burada. Ulaş Başkanım, Emre Köprülü Başkanım, vekilim, Vahap Başkanım burada, kıymetli yol arkadaşım. En başından beri bana çok kuvvet verdiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Sen bu işi yaparsın, çık kardeşim dediler. Biz de onların başını öne eğmedik diye düşünüyorum. Abla hoş geldin. Ablamın da yeri başka, Malkara İlçe Başkanım. Hoş geldin ablam. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ben, bizim bir hayalimiz vardı. Maalesef İnşallah bundan sonraki süreçte hayalimizi gerçekleştireceğiz ama benim bir hayalim vardı. Recep Alabey başkanım gibi on ikide on iki yapmaktı. Bize nasip olmadı ama ha ben ha Özgür arkadaşım dediği gibi beni de duygulandırdı. Zaten o atadan babadan Cumhuriyet Halk Partisi için kanının son damlasına kadar savaşan bir arkadaşım. Başkanım sana söz. Bir süreliğine geri verdiğimiz her yeri tekrardan geri alacağız. Özgür Başkan'dan bunu başaracağımıza inanıyorum. İnşallah Tekirdağ tekrardan Sosyal Demokrat belediyelere sosyal hizmet anlayışında hizmet verecek belediye başkanlarına kavuşturacak. Biraz geç oldu benim aday adaylığımı açıklamam, onu da söyleyeyim. Böyle yağmurlu bir günde hepiniz buraya geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Öncesinde il başkanıydım. Açıklamamın doğru olacağına inanmadığım için partide gördüğümüz ahlakla da daha sonrasında kurultay delegesi oldum. Tekrardan kurultay delegesiyken aday adaylığı açıklamanın doğru olmadığını düşündüğüm için. O yüzden yoksa Vahap Başkanım dedi dışarıda büyük bir sahne kuralım. Orada güzel bir açıklama yapalım ama maalesef başkanım yağmurlu bir havaydı. Yoksa senin dediğini yapacaktık hepimiz sokakta, parti binamızın önünde güzel bir açıklama yapacaktık. Ama olsun, bereketimizden geldik diye düşünüyorum. Mazbatayı Mazbatayı aldığımızda yine beraber abilerimle, tüm ablalarımla, arkadaşlarımla beraber döndüğümüzde pazardan, halkın içinden geçerek geldik. Giderken de aynı şekilde hafif bir yağmur çileştiriyordu. Bereketli geldik. Allah'ın izniyle şimdi de bereketli geliyoruz diyorum. İnşallah her şey güzel olur. Nasip olursa adaylığımız memlekete hizmet edeceğimden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama burada tekrardan söylüyorum, tüm aday adayı olan abilerime, tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Benimle ilgili bilmeniz gereken tek bir şey var. Benim istediğim tek şey A K P'li belediyeleri tekrardan Cumhuriyet Halk Partili belediyeler haline getirmek. Kim sandıktan çıkarsa çıksın, hiç kimsenin şüphesi olmasın. Geçmiş dönemlerde yaşanan hiçbir şey bizim dönemimizde yaşanmayacak. En, hemen arkasında elimde bayrakla kapı kapı dolaşacağım. Çalmadık kapı bırakmayacağım. Gerekirse eşimle beraber gece insanların evlerine gidip bir fincan kahvelerini içeceğim. Ben olmuşum olmamışım hiç önemli değil. Yeter ki Süleymanpaşa'yı tekrardan diğer ilçelerimizi hep beraber kazanalım. Büyükşehir'le beraber Trakya'yı yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi yapalım. Mikrofonu özlemişim. Yağmurlu günde kalabalık da burada herkes, tekrar teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Sağ olun, var olun. Benim söyleyeceğim son şeyi de söyleyeyim. Ben rozetimi çıkarttım. Artık belediye başkanıyım. Herkese eşit davranacağım tabii ki. Ama Cumhuriyet Halk Partisi beni getirirse bir yerlere getirecek. Örgüt benim için her şeyden kıymetlidir. Bunu hiç kimse unutmasın. Kapım sonuna kadar herkese açık olacak. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü de ilelebet yüz yıl değil, iki yüz yıl değil, üç yüz yıl değil, bin yıl yaşayacak Allah'ın izniyle. Sağ olun, var olun diyorum. Teşekkür ederim. Soruları böyle ayakta mı?
Evet, sevgili başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sevgili basınımızın soruları varsa onları da alalım. Volkan Başkanımız cevaplasın.
Kıymetli misafirler, e, soruları şu an için sadece basın mensuplarından alacağız. Basın mensuplarının sorularını alalım.
Ben aşağı salondakilere de buradan merhaba diyorum. Kusura bakmayın, yukarıda yerimiz olmadığı için sizi aşağıda ağırlıyoruz ama kalbimiz bir, sağ olun, var olun.
Aslında soru sormak istemiyorum Volkan. Biliyorsun yolun açık olsun demiştim. Yine yolun açık olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Lütfen metinlere bağlı konuşma. İrticalen çok daha iyi oldu. Kendini çok daha iyi ifade ettin. Sadece bir tavsiyede bulunayım istedim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle herkesin merak ettiği soruyu sormak istiyorum. Hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ee, bu temayül e, ne şekilde gelişecek? Gerçekten üyeler, üyeler, üyeler bazında mı olacak? Bir de ilçelerde yirmi beş bin lira aday adaylık bedeli alınıyor. Bu özellikle Özgür Başkanıma söylüyorum. Ee, aday olmak isteyip de bu meblağı çok bulanlar var. Bu konuda da AK Parti daha yirmi bin lira alırken sizin böyle yüksek bir meblağ talep etmeniz uygun mu? Teşekkür ederim.
Şu anda e, parti meclisimiz önümüzdeki hafta toplantı yapacak. E, biz de il başkanları olarak yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Kasım'da İstanbul'da il başkanları çalıştayına katılacağız. Süreç o noktadan sonra daha net olacak. Ama temayül dediğimiz tabii tüm üyelerimizle beraber yapılan e, bir üye yoklaması. O noktada birinci çıkan adayımız Cumhuriyet Halk Partisi ilçelerinde aday olarak gösterilecektir. E, bundan sonra bir fiyat henüz bizim tarafımıza ulaşmadı. Siz bilgiyi nereden aldınız bilmiyorum ama e, bizim tarafımıza öyle bir bilgi ulaşmadı. O ulaştıktan sonra da durum değerlendirmesini daha net yapabiliriz. Bir de rica ediyorum, il başkanlığımıza değil de adayımızın kendisine soruları sorursak çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Nallar,
Konunun.
Volkan Nallar, hoş buldum, teşekkür ederim.
Merhaba abi, hoş geldin.
Hayırlı olsun süreç.
Teşekkür ederim.
Süleymanpaşa'yı AK Parti, işte AK Partili belediyelerden C H P'li belediyelere tekrar on bir belediyeyi almak için yola çıkıyorum dediniz. Süleymanpaşa için bir hayal var mı?
Çıkıyoruz. Süleymanpaşa için tabii.
Volkan Nallar'ın mesela Süleymanpaşa'ya şunu yapacağım diyeceği bir şey var mı?
Süleymanpaşa'ya çok şey var yapılacak.
Çok şey değil, bir şey.
Bir şey, bir kere e, Süleymanpaşa'nın emekçilerinin depreme dayanıklı bir binada hizmet etmeleri için önce bir hizmet binası yapacağız. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Çünkü depreme gittik, bölgeyi dolaştık. Önce bizim canımız, ondan sonra da diğer hizmetleri gerçekleştireceğiz. Öyle elli yıllık, altmış yıllık bir ek hizmet binalarında değil, modern yapılarda hem halkımıza, Süleymanpaşalılara hem de personelimizin de çalışacağı düzgün bir hizmet binası kazandıracağız. Hiç şüpheniz olmasın.
Önce diyorsun binayı yapacağız.
Tabii, hizmet binası.
Peki Sayın Nallar, sizin projelerinizi en kısa zamanda bizzat ben bir gazeteci olarak dinlemek istiyorum. Vatandaşlarla paylaşmak adına.
En kısa zamanda.
En kısa zaman o ne zaman?
Şimdi S T K'ları ve muhtar ziyaretlerini bitirdikten sonra birazcık da üyelerimizle birlikte toplantılar gerçekleştireceğiz. Süreç ilerledikçe ne zaman Hızlı bir şekilde adayla yaklaştığımızda hiç şüphen olmasın. Çok ciddi anlamda projelerimiz var. Birlikte özel de paylaşırız. Öyle projelerimiz bir kataloğa sığan projeler değil. Hemen bir renkli bir mimarlık ofisinden parayı verdiğin zaman çok güzel projeler hazırlayıp önüne sunuyorlar renkli böyle üç boyutlu, kaç boyutluysa slide görüntülerinden. Bizim zaten projeler kalbimizden İzzet abi. Süleymanpaşa içinde kalbimiz atıyor. Hiç şüphen olmasın, güzel projelerimiz var. Her şeyle alakalı var. Gazetecilerle alakalı var. Sivil toplum örgütleriyle alakalı projelerimiz var. Ablam burada sokak canlılarından alakalı projelerimiz var. Aklına ne geliyorsa her şeyle ilgili, sporla ilgili projelerimiz var. Sosyal belediyecilik adına inanılmaz güzel projelerimiz var. Çünkü hakikaten insanlar çok yorgun, asgari ücretten geçinemiyorlar, çocuklarını okutamıyorlar. Biz bile çocuklarımızın okul paralarını vermekte zorlanıyoruz. O yüzden mesela memleketin ciddi anlamda kreşlere ihtiyacı var. İnsanlar çocuklarını kreşlerde okutamıyorlar artık. Güzel projelerimiz var. Anlatırım abi, çok uzun. İnşallah tıkış tıkış beraber bir arada anlatırım. İstiyorsan senin için katalog da yaptırırım. Özel. Tamam.
Başkanım, başkanım aslında aslında en son ben soracaktım, biraz duygusal bir soru. Tekirdağ'da devletçilik dediğiniz zaman en önde Cenk Selim var. Milliyetçilik dediğiniz zaman Cenk Selim var. Atatürk'ün Cenk Selim var. Ve geçtiğimiz günlerde bu şahsiyeti kaybettik. Cenk Selim'in adını yaşatmak için eğer belediye başkanı olursanız Cenk Selim adını taşıyacak spor salonu, halı saha yapıp Tekirdağ Spor'a bırakmak ister misiniz?
Şimdi beni duygulandırdın. Ee, Allah rahmet eylesin. Biz de hastaneye ziyaretine gittik Benan'la birlikte. Aradık. Ben dedi çıktım dedi, Tekirdağ'a dönüyorum dedi. Döndüğümüzde maalesef yolda gelirken Cenk abiyi kaybettiğimizi duyduk. Duygulandırdın. Cenk abi bugünü çok bekliyordu. Yani başkanım yap, hepimiz buraya geleceğiz. Bütün Galatasaray camiası buraya gelecek. Ben başka bir siyasi partinin üyesiyim ama senin için sokaklarda gezeceğim, pankart asacağım diyordu. Sinirim bozulmuş. Mekanı cennet olsun. Ben başkan olsam da olmasam da bir projeyle gelin. Kendi babamın imkanlarımla yaparım Cenk abi için. Hiç sorun değil. Bütün Türkiye'yi beraber gezdik. Tribünlerde hep beraberdik. Hiçbir zaman Tekirdağ Süleymanpaşa sevdasından vaz, vazgeçmedi. Her yerde Tekirdağ bayrağı salladı. İnanın bu şehir için kalbi böyle güp güp atan bir abimizdi. Çok erken yaşta kaybettik. Mekanı cennet olsun. O her zaman yaşayacak. Hiç kimsenin şüphesi olmaz.
Göreve başlar başlamaz başkan seçildiğinizde ilk üç yapacağınız önemli konu çalışma hangisi?
Vallahi abla, yani bu klasik bir soru oluyor. Herkes ilk üç diyor. Yapılacak o kadar çok şey var ki böyle bir sıralamaya koymak doğru mu bilmiyorum ama ben hizmet binasına çok önem veriyorum. Çünkü hakikaten Hatay'a gittiğimizde Büyükşehir Belediye Başkanımızın ne kadar sıkıntı çektiğini gördük. Adamın zaten neredeyse personelinin yüzde ellisi altmışı hayatlarını kaybetmişti. Bizim için böyle bir felakette, çünkü hizmet devam edecek. Sahada da insanlara hizmet edeceğiz. Önce kendi insanımızın sağlığını korumamız için, can kaybı yaşamamamız için hizmet binası. Bir de yani kapalı pazar yeri diyoruz. Tamam yapıldı, Allah razı olsun yapandan ama ben yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani ben Çerkezköy'de Vahap Başkanımın yaptığı gibi bir kapalı pazar yeri hayal ediyorum. Aynı şekilde Hayrabolu'da Fehmi Başkan'ın yaptığı gibi, Büyükşehir Belediye Başkanımızın ilçelerde yaptığı kapalı pazar yeri gibi üstünde düğün salonu olan, altında otoparkı olan, Çorlu Belediyesi'nde Ünal Başkan'ın birkaç tane yaptığı proje var. En büyük hayalim öyle büyük bir kapalı pazar yeri yapmak. Sadece işte İstanbul'dan gelen kıyafet satan esnafın değil de meyve sebze satan tüm esnafın yağmurun altında kalmadığı, güneşin altında kalmadığı, yalı hamamı gibi sıcak bir ortamda hizmet vermedikleri bir kapalı pazar yeri yapmak istiyorum. Benim bir de en büyük hayalim bu şehre gerçekten ciddi anlamda sportif tesislerine ihtiyacı var. Yani bir halı sahalarla, küçük halı sahalarla bu işlerin olacağını düşünmüyorum. Yani sadece futbol olarak değil, basketbol, handbol, salon sporlarından alakalı da çok ciddi eksiğimiz var. İşte annem benim handbolcuydu, oğlum basketbolcu, ben basketbol oynadım. Üç kuşaktır İsmet İnönü Kapalı Spor Salonu'nda hala basketbol oynuyoruz ve bu herhalde dört beş böyle gidecek ama gitmeyecek diyorum. İnşallah en kısa zamanda göreve geldiğimizde sportif tesis alanlarımızı biliyoruz. Onlardan birine büyük bir kapalı spor salonu, yüzme havuzları, her şeyi yapacağız yani. En, benim en çok istediklerim onlar. Yani yol, park, bahçe, onlar zaten yapılan hizmetler. Bence çok büyük, yani şunu yaptım, bunu yaptım diye paylaşma yerlere sarı çizgiler çizmekle hizmet edildiğini düşünmüyorum yani. Prefabrik yapılarla da değil, büyük yapılarla güzel hizmetler getirmeyi düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar, e, çok kalabalığız. Bir salgın da var artık, e, basın toplantımızı tamamlıyoruz. Hepinize tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.